Amasya'nın Merzifon ilçesinde marketle fırın önünde, apartman girişinde, kaldırımlarda ve yol ortasında bulunan mezarlar görenleri şaşırtıyor. İlk kez görenlerin vasiyet gereği sandığı mezarların geçmiş yıllarda yapılan imar değişiklikleri nedeniyle sokak ortasında kaldığı ortaya çıktı. Amasya'nın Merzifon ilçesinde marketle fırın önünde, apartman girişinde, kaldırımlarda ve yol ortasında bulunan mezarlar görenleri şaşırtıyor. İlk görenlerin vasiyet gereği sandığı mezarların geçmiş yıllarda yapılan imar değişiklikleri nedeniyle sokak ortasında kaldığı ortaya çıktı.
İlginç değil, şöyle değil. Bu bulunduğumuz bölge mezarlık bölgesi. Ben çok küçükken işte beş altı yaşlarımda aklımın erdiğinde buralarda tek tük beşer onar gruplar halinde mezarlar vardı. Burada birçok mezarların var olduğunu hatırlıyorum ben. İşte zamanında tekrar şehir imara açılmış. Bir kısmı nakledilmiş, nakledilmeyenleri vardı çocukluğumuzda. Bu mezar da onlardan bir tanesi.
İlçeye yeni gelenlerin ilk gördüğünde şaşırıp merak ettiği mezarlar başında dua eden yöre halkı tarafından düzenli olarak temizleniyor.
İki tane kılıç dede var. Arap dede var. Şimdi bu binayı ben yaptığım zaman buradaki bir hapas toprağı kıpırdatmıyorum. Onun için binanın önünde kalıyor. Onun yani bir, bir sakıncası yok. Çünkü ona bizim itikatımız olarak büyük annelerimiz e, cuma akşamları süpürürler, temizlerlerdi. Lebbeyk ve yüzümüzü döndük ya Rabbi ya Resulallah. Mürşit olan.